Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İsrail'in Gazze'ye saldırıları ve Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin desteği, Amerika Birleşik Devletleri'nin Birleşmiş Milletler Daimi Temsilciliği önünde protesto edildi. Protestoya, Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin yirmi dört başkanlık seçimlerinde aday olduğunu açıklayan akademisyen ve aktivist Cornel West ile Until Freedom adlı aktivist grubunun kurucularından Linda Sarsour ile Amerikalı aktivist Tamika Mallory de katıldı. Amerika Birleşik Devletleri'li liberaller ve Ortodoks Yahudilerin de katıldığı protestoda Filistin bayrakları taşıyan göstericiler, "Özgür Filistin, şimdi ateşkes" pankartları açtı. Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e desteğine tepki gösteren göstericiler, "İsrail bombalıyor, Amerika Birleşik Devletleri ödüyor, bugün kaç çocuk öldürdünüz, soykırımcı Joe gitmeli ve Biden ve Netanyahu savaş suçluları" pankartları taşıdı. Göstericiler, "Özgürlük olmadan barış olmaz, şimdi barış" ile İspanyolca, "Yaşa Filistin" sloganları atarak, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail'e desteğini sonlandırmasını talep etti. Yoğun güvenlik önlemleri altında gerçekleşen protesto sırasında, karşı tarafta küçük bir grup İsrail bayraklarıyla toplandı. Amerika Birleşik Devletleri Daimi Temsilciliğinden ayrılan göstericiler, ellerinde pankartlar ve Filistin bayraklarıyla Manhattan sokaklarından yürüyerek protestolarına Grand Central Station önünde devam etti.